Süleyman Bey telefon hattımızda. Alo.
Efendim?
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Süleyman Bey, öncelikle geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Haberde detayı paylaştık. Veteriner hekim olarak sizin bilginize başvurmak istiyoruz. Bir belde 20 köy karantina altına alındı. Az önce Ziraat Odası Başkanımızın verdiği bilgiye göre de 65 büyükbaş hayvanın telef olduğu kayıtlara geçen 65 rakamından bahsettiler.
Evet.
Sayının biraz daha fazla olabileceğini belirtiyorlar.
Evet.
Peki nedir bu Afrika hastalığı?
Evet.
Öncelikle bilgilendirme alalım sizden.
Şimdi bu Afrika hastalığı, Lumpy Skin Disease diye bir hastalık.
Evet.
Bu viral bir hastalık, virüs, etkeni virüs.
Evet.
Dolayısıyla virüs olunca bir antibakteriyel tedavisi de yok.
Evet.
Sadece yapabildiğimiz immün sistemi güçlendirici, efendim ateş düşürücü, işte sekonder enfeksiyonlara karşı antibiyotik, vitamin yapabildiğimiz tedavi de bu.
Evet, viral olması zaten işimizi daha da zorlaştırıyor tedavi noktasında.
Evet. Evet.
Peki hastalığın yayılma riski?
Hastalık çok şiddetli yayılıyor. O da sinekten kaynaklanıyor.
Evet. Evet.
Kış ayları olmasına rağmen şimdi bizim bulunduğumuz bölge Çukurova iklimi taşıyor.
Evet.
Sıcak, sinekler ölmedi bu sene kış hafif geçtiği için.
Evet.
Yani onun için hızlı ilerliyor yani şu anda.
Hızlı ilerliyor. Ama bir belde ve 20 köyle sınırlı mı şu anda?
Evet.
Bunu da bir netleştirelim.
Hayır, Osmaniye Kadirli ilçesi de dahil oldu bu işe yani.
Osmaniye'de dahil oldu.
Evet, Osmaniye Kadirli ilçesi de hemen hemen her tarafına gitti şu anda hastalık.
Peki. Konuyla ilgili tedbirler muhakkak devam ediyordur. Çalışmalar devam ediyordur.
Evet.
Umut ederiz daha fazla alana yayılmasın.
Valla öyle bir şey ki şimdi bu hastalığın bir spesifik aşısı yok.
Evet.
Türkiye'ye ilk gelen bir hastalık.
Evet.
Öyle olunca spesifik bir aşısı yok. Koyun keçi çiçek aşısını yaptırdık, yapıyoruz.
Evet.
O da tam bir bağışıklık sağlamadığını görüyorum. Yani onu da ben kendi hayvanlarımda da gördüm. Çünkü aşıyı yaptık, 40 gün sonra hastalık açığa çıktı.
Peki burada şunu netleştirelim.
Yani evet.
Sadece büyükbaşta değil, küçükbaş hayvanlarda da görülebiliyor mu? Onlar için de risk var mı?
Yok, bu büyük baştaki küçük başa,
Büyükbaş hayvanlarda görüyoruz. Peki daha önce böyle bir hastalıkla karşılaştık mı? Ülkemizde daha önce öyküsü var mı bu hastalığın?
hayır, ülkemize ilk defa giriyormuş bu hastalık. Yani ben daha görmemiştim zaten de.
Evet.
Şeylerde de öyle yani ilk defa girmiş bu sene. Biz bilmiyorduk hastalığın nasıl bir şey olduğunu ya.
İlk kez. Peki belirtiler?
Şimdi belirtiler yüksek ateşle başlıyor.
Evet.
Sırt bölgesinde, memede, boyunda nodüller oluşuyor.
Evet.
Ayakta şişlikler, karın altında ödem, şişlik. Ya bu tür belirtiler yani hep değişik şekilde başlıyor zaten.
Evet ama belirgin olan ateş ve nodüller oluşması sırt bölgesi.
Evet, ateş ve nodüller var, evet.
Evet, sırt bölgesi ve memede başlayan nodüller.
Evet.
Peki hastalığın menşei konusunda neler söylersiniz?
Evet.
İlk kez karşılaşıyoruz. Viral bir hastalıktan bahsediyoruz. Viral olması hem tedaviyi zorlaştırıyor hem de yayılma riskini artırıyor.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla öncelikle menşei nedir? Nereden kaynaklanmış olabilir?
Vallahi yani şundan demek biraz zor da bizim en büyük şüphemiz Suriye, yani Suriye'den geçmiş olma olasılığı yüksek yani.
Evet. Evet, maalesef.
Çünkü oradan hayvan giriş çıkışları olduğu için oradan geçme olasılığı yüksek diyorum.
Evet. Yüksek görünüyor. Peki ilerleyen günlerde muhakkak buna ilişkin de bir daha net bir bilgiye ulaşmış olacağız.
Evet, evet. Evet, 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 evet. Net bilgimiz var da bizimki yok da bir tahmin ediyoruz biz yani.
Evet, evet. Hayvan giriş çıkışları maalesef devam ettiği için oradan kaynaklı olma ihtimali de yüksek.
Evet, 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 evet.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim bir kez daha.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Sağ olunuz, kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, iyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ olunuz.